Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arenada Warwick oynuyorum. Yanımda da Bel'Veth var. Ee, Bel'Veth Prem değil. Ee, Warwick çektim, o da Bel'Veth aldı yanıma. Sen rahatta kal diyor. Late game benim oyunum diyor. Ama bakalım e, cidden öyle mi olacak? Şu an beşinci turda kayıt açma gereği duydum. Ee, neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Eklentiler güzel de gelmedi ama dedim bir kayıt açayım. Şimdi Garen ve Alistar'a karşı oynayacağız. İlk item Jak'Sho aldım bu arada. Ee, sonra mahvolmuş alacağım. on zırh ve büyü direnci geldi buradan. Ee, saldırı ayakkabısı aldım ve mahvolmuş aldım. Ee, şu an bizim canımız on iki. Poppy ve Veigar burada hiç kaybetmeyen ikili oldu. Ee, E yeteneği gelmiş. Güzel. Güzel. Güzel abi. W'mu bastım. Ee, Garen'e doğru gidiyorum ama büyük kalkanı var. Vurmaya çalışıyorum. Alistar'a gireyim bakayım. Lan oğlum bir izin var la oğlum, bu ne la? Öyle bir şey yok kanka, beni alamazsın da Alistar'da ne var ya? Bundan gelmiş adama. W mu? Evet W. Neyse sorunu yok arkadaşlar. Ee, burada Q fulllemeye devam edeceğiz. Ee, sırada da Briar ve Gwen var. Ee, on, on, ona karşılığı bir de Kana Susamış alabilirim. Ya da saldırı hızlı bir şey. Ee, dövüşçüde ne var? Düzgün bir item. Aa, vahşi var. Vahşi olur aslında ya. Valla olur vahşi. Alayım. Vahşi alayım, sonra kana susamış, sonra soş falan alırız. O tarz devam ederiz. Biraz da tank mak. Ee, biraz büyü direnci almam gerekiyor sanırım. Veigar'dan dolayı. W'mu basayım burada. Bebeleri bir görelim. Kim nereye gitmiş. Tamam, bu tek yedi. Ben de tek yiyebilirim. Ama yemeyeceğim. Bizim çocuğu doğuralım. Şuraya flash atacağım. Allah kahretsin. Attığım ultiye bakın.
Tamam. O ultiyi görmediniz. Ulti görmediniz. Ben de ultiyi atmadım. İnşallah Alistar kazanır tabi. Burada bizim temennimiz o. Güzel. Aldı Alistar. Ee, böylelikle Poppy ve Veigar'ın canı gittikçe azaldı. Azalmış oluyor. Ee, dönük olduğum tarafa büyü hasarı veren bir lazer. Ben matruşka alacağım burada ya. Matruşka alayım da şey ölmeyelim. Sona bırakalım bir de. Sona bırakırsak zaten alırız. Ee, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Ee, bu otuz bir Aralık'ta gelecek eğer video olarak gelirse. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Ee, mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar dilerim herkese. Alistar nektar almış. Biz de alabilirdik. Ya bir kill alsan bir sonraki etap toplam altı item olarak e, milletin karşısına karşıya. Burada kara kalkanın bitmesini bekleyeceğiz. Garen'in bitti. Ee, eyvallah Thresh. Ultim boşa gitti. Yani ulti ne ben attım ne siz gördünüz. Bel'Veth iyi oynuyor bu arada, helal olsun. Adam mal etti bizi. Ee, Garen de güzel bir gameplay yapmaya çalışıyor ama öyle bir şey yok, imkansız kanka. Ulti, ultiyle nedense çok leş gibi attım ya, anlamadım. Poppy ve Veigar'a karşı oynayacağız şimdi. Ee, büyü direnci itemleri alalım. Ruh gömleği. Ee, ve ee, ne alabiliriz? Bir tane saldırı hızı alabilirim. Saldırı hızı ve can çalma var mı öyle bir şey? Mahvolmuş var. Hadi bir tane mahvolmuş alayım ya. Ruh gömleği aldım. Jak'Sho aldım. Şu an yirmi zırh ve büyü direncim var. Büyü direncim tabi daha yüksek. Evet, çiçekleri salmamı istedi Bel'Veth. E kanka. A, E. Ya bu Benim bir kez daha doğma hakkım var ama şöyle bir ulti atayım. Yok, bunları almamız e, imkansız arkadaşlar. Adamın ka- kazandığı kalkana bak. Hadi lan. Bir ihtimal lan. İnandın değil mi diyecek şimdi. Aynen. Malmortius burada bir şey yaramadı arkadaşlar. E, Malmortius'u satalım. Korucu melek alalım. Sonra tabumuz olduğu için. Ha, bu ayakkabıyı satıp da bir tane Merkür alayım. Pardon. Ee, Malmortius'u satmadık mı oğlum? Şunu satıp koruyucu melek alacağız. Ha, Malmortius'u satıp bunu satıp Merkür alacağız. Sonra eksileri fullleyeceğiz. Aynen. Ya bunu almamız imkansız arkadaşlar. Yani ben size net diyeyim. Almamız imkansız. Adamın evre kası var, bir de üstüne şu gelmiş ya. Velvet onu nasıl kesti ya? Tamam, ben şöyle ultisini dodge'layayım. Ha, vurabildiğimiz kadar vuruyoruz tabi. Ee, o Veigar'ın oradan şey yapar. Ben şuradan ultimi getirmeye çalışacağım. Yani şu canı alabilir miyim? Şu canı bir ala. Bu da güzel oynadık arkadaşlar. Ee, aynen. Vallahi güzel oynadık yani. Güzeldi yani. Atlama, zıplama ve yer değiştirme. Q'dan sonra diyor. Alayım.
Okey, son etap arkadaşlar. Kazanan ee, bu turun galibi olacak. E, koruyucu meleğim yok. Koruyucu meleği satıp yeni bir eşya alabiliyor muyum? Alamıyorum. E, o zaman yapacak bir şey yok. Bu etap böyle oynayacağız. E, zaten son etap. E, bu etapı kazanan oyunu da kazanıyor. Bakalım alabilecek miyiz? Ama Bel'Veth güzel oynuyor. Ben Bel'Veth'i beğendim yani. Bende matruşka var. Uzatmamız lazım. Uzat kanka. Uzat kanka, dalma. Lan onu yemedim ben. Abi adama zeka küpü mü geldi son şeye eklenti? Böyle bir şey yok ya. Burada şeyin E'sini yememeye çalışıyoruz. Herif bir daha E atıyor. Ya. Aa, manası kalmadı. Vallahi manası kalmadı. Ona vurdurtmam. Hadi lan. <laughs> Güzel oynadık arkadaşlar burayı. Ee, neden? Aptal adam evre kalmış ama manasını bitirmiş gerizekalı. Bizim de şu matruşka sağ olsun bayağı işe yaradı. Yani güzel bir oyundu genel olarak. Bel'Veth'in de eline sağlık. Cidden güzel oynadı. Ee, ama Warwick'in e, pardon Veigar'ın sonunda sürekli E atması e, biraz sıkıntıydı tabi. Ben tankladım. Bel'Veth vurdu. Ee, sonda aldık biraz. Ee, güzel de oynadık. Ee, Veigar da güzel oynadı. Eklentileri gayet güzel gelmiş. Tam Veigar'lık. Bir de sonunda bu geldi. Bunu geldiği halde aldık yani. Cidden güzel maçtı. Ee, o zaman videoyu bitireyim, daha fazla uzatmayayım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, onun dışında yemek yiyenlere afiyet olsun. Ee, herkesin yeni yılını kutluyorum. Yani sağlıklı, mutlu, huzurlu yıl bir yıl geçirin. O zaman ben kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. KEMOSENTEZ LOL kanalı. Sağlıklı günler diler. Herkes kendine iyi baksın.